Selam. Bugün sizlerle beraber takipçimin isteği üzerine bir tane video çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Buldum. Şimdi bunu tamamen ayarlıyorum şu anda. Okey. Oldu. Videoya bir bakayım. Evet. Parlaklık yapıyorduk burada. Bölmüş müyüm? Bir dakika. Tam şu şurası geliyordu değil mi? Evet. Buradan bölüyorum. Arkadaşlar şu kaput kasıyor ya, sinirlerim bozuluyor. İnşallah Ahmet'in o şeyini şey yapmamışımdır. Buradan ışık efektlerine giriyoruz. Onu bulacağım şimdi. İsmini de veririm bulunca. Hangisi dur? Ha şu ışık demeti. Işık demetini aç. Oldu. Oldu. Bakın. Sonra bakayım ne oluyor. Arkadaşlar.
Ay, ella le gusta este.
Okey, şimdi. Reklamı geç. Arkadaşlar bir de şu telif şeyi gelmiş. O yüzden videolarımı müziksiz atıyorum, uzun videolar.
Ella le gusta este.
Şurası. Tam şurası. Okey. Buradan da bölüyorum. Sonra şuradan bir animasyonlardaydı o. Şöyle. Animasyonda bu. Oldu sanki. Amadı. Bakayım.
Este, este, este.
Şuradan da bölüyorum. Sanırım. Bir dakika.
Este. Este.
Şuradan bölüyorum. Şöyle. Buradan da bölüyoruz. Animasyonlara giriyorum yine. Bu sefer yine yatay sallıyor. Da ben kafamdan
Dale saliva, se fue.
Sanırım evet. Şuradan.
Dale saliva, se fue. Este. Este.
Buradan bakın şurada bindirme var. Orayı işaretlerim zaten. Şöyle. Buradan Ahmet'in o videosunu arayacağım şimdi. Bu sanırım.
Bizdeki bu vibe göremez.
Bu. Yine bir kutuda kapatmasınlar. Şöyle böyle oldu mu ya? İşte bunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bundan opaklıka giriyorsunuz. Bakın şurada. Bakayım böyle miydi? Aa, bunun sesini kısmayı unuttum. Ses müziği sıfır.
Este o este, échale saliva. Se fue. Yo le pregunto cuál tú quieres, este o este.
Burada sallıyorduk sanırım. O yüzden bunu tekrar buradan tekrar böleceğim. Dikey salla animasyonu koyacağım. Harbi kasıyor abi, sinir oldum. Kapkutu her şeyin adını biliyorum yani. Şunu şey yapayım. Şuraya kadar yapmıştım. Evet. Şimdi şöyle şuraya da hemen bir tane tekrar bölüyoruz şuradan. Bir tane animasyon koyuyoruz. Animasyon. Hangisiydi ya? Yatay.
Échale.
Bitti. Şimdi gösteriyorum.
Ay, ella le gusta este, este, este o este. Échale saliva. Se fue. Este, este, este.
Bu arada arkadaşlar bu şu anda CapCut kasıyor. Kastığı içinde böyle benim biraz yavaş gidiyor. Ses kayıklığı gibi bir şey oluyor. O yüzden arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Este, échale saliva.
Bir şey unuttum.
Se fue.
Kapat şunu. Bitişi de siliyorum. Sonra da şu gerçek klibin sesini kapatıp bu klibi tekrar sesine sese giriyoruz işte. Ayıklaya giriyoruz. Anladım ya. Bu muydu hadi? Sanırım buydu. Evet. Böyle yapıyorum. Tam bu ses. Evet arkadaşlar, ses kayıklığı olmayacak artık. Böyle bakın, bakın, bakın. Bakın bakın. Oldu. Enes Kurbancığım. Enes Kurbancığım. Videoyu böyle yapmıştım. Seni seviyorum. Tüm takipçilerimi çok seviyorum. Bye.